Ulaştırma Altyapı Bakanlığı Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli bakanlıklarından bir tanesi. Siz meydana gelecek ihtiyaçlara hazırlıklı olmak zorundasınız. O yüzden sizin bir geniş bir master planınız olması lazım. Bu sırf denizde değil, bu karayolunda da, hava yolunda da, raylı sistemlerle de haberleşmede bir master planınız olması lazım. Çok kıymetli işler yapıldı son on dokuz yıldır. Hakikaten akla hayale gelmeyecek çok kısa sürede çok büyük projeler hayata geçirildi. Çin'den Avrupa'ya yıllık yedi yüz on milyar dolarlık bir ticaret hacmi var. Ülkemiz de bu Çin'le Avrupa arasındaki tam ortada Avrasya'nın merkezindeyiz. Coğrafi konumumuzun avantajlarını mutlaka fırsata çevirmemiz gerekiyor. Şu anda bile dünyadaki ticaret hacmi on iki milyar ton. Bunun bir nokta yedi milyar tonu Karadeniz'de dolaşıyor. Karadeniz'deki bu ticaret gölünün tek çıkış ağzı İstanbul Boğazı. Sonuçta burada bile şu an yaşadığımız çok ciddi sıkıntılar var. Önümüzdeki iki bin otuz yılına hazırlıklı olmamız gerekiyor bizim. Dünyadaki yirmi beş milyar tona ulaşacak ticaret hareketliliğinde Türkiye'nin ve İstanbul'un söz sahibi olması gerekiyor. Şu an bir baksanız Marmara'da bekleyen onlarca gemi İstanbul Boğazı'ndan geçmek için sıra bekliyorlar. Onların o Marmara Denizi'nde yarattığı kirlilik, onlar orada boş dururken bile günlük yüzlerce litre yakıt takarak onların egzoz emisyonunun salgıladığı çevre kirliliği, hep şu anda konuştuğumuz müsilajın nedenlerinden bir tanesi denizdeki kirlilik, hareketsizlik ve deniz suyundaki sıcaklık. E buradaki gemiler bulunan onlarca geminin verdiği etki. Kanal İstanbul veya bir kanalı sadece ilk defa Türkiye yapmıyor ki. Dünyanın ihtiyaç olan her yerinde böyle ulaşım yolları zaten dizayn ediliyor ve de yapılıyor. Tabii bunları yapmak için büyük düşünmek lazım, büyük planlar yapmak lazım. Dünyanın gelişmiş en büyük on ekonomisinden birisi olma hedefi doğrultusunda bu projeleri cesaretle, güçle bir şekilde yapmak lazım. Bu projeleri yapmak güç ister, irade ister. O da Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an oldukça fazlasıyla birlikte var.